Okey. Ben de başlattım. Ne alıyoruz? Ben seni supportlayayım kanka.
Şimdi kanka
İki tane flash aldım sana.
sıkıntı yok oradan da.
Adamın görüşünü kapatacağım. Hazırım.
Bir dakika şey diyeceğim. Oynarken hani bir sağdan pikliyorsan iki round soldan pikle mesela.
Üstüne flash attım. Bum.
Görüyorum.
Ben attım, ben attım. Üstten atıyorum bir tane daha. Attım üstten.
At bakayım.
Bum. Helal.
Side bir öldü. Diğeri şey high olabilir. Şuraya dikkat et.
Tamam, kur kanka. Connector'a baktım. Connector boş. Her yerden çıkabilir. Nerede?
Elektrik elektrik.
Helal.
Öldü. Amına siktiğim oyunu. 2, 4, 6 bir puanı bana nereden verdin?
Bomba kurdun.
2. 2 kill aldım. 4, 6, 7 puandayım ama.
Aa. Edo belki bir puan veriyordur.
Yok be.
Edon var bir tane de.
Evet, Dodan da bir şey gelmiyor.
Emin misin?
Ama senin öldürdüğün asiste mi acaba şey oldu? Flash'la öldür falan sana verirdi amına koyayım.
Bir tane attım.
Bir tanesi pushluyor.
Bum.
Amına koyayım atamadım.
Sana bakıyor oradan. Sana bakıyor oradan. Öldüm. Senin flash'ıymış. Amına koyayım senin.
Bakayım.
<laughs> Sağ üstte yazıyor. Siktin attın oyunumu var ya, biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Adam kör körüm. Full körüm.
Kanka.
Adam bana bir vurdu amına koyayım kafama kafama.
Sen nasıl kör oldun o flash'a ya? Demek ki takımı kör ediyormuş iyi denilir.
<laughs> Demek ki takım kere diyor. Çektin mi? Ne çekiyoruz?
Tekline aldım hafif ya.
Belki tekrardan pushlarlar. Biri IV'de sürekli pus duruyor kanka.
Opsiyonel.
Flash geldi. Flash geldi. Yanındayım. Pushluyor.
Geliyor.
Öldü. Al al, armorum yok.
Al şey.
Armorum yok.
Hayır sen al sen al.
Bir tanesi şu orada, olduğu yerde, olduğu yerde.
Armorum da yok.
IV'de.
Okey. Bombaya koş.
Koştum. Kısa bir bunny. Şuradan şöyle hop hop hop.
Hop Mac'ten vardı burada. Bizim Mac'tenleri almışlar. Bunlar full baylar kanka, haberin olsun.
Ben AK çektim şimdi. Ah.
Bizim ikinci round bir tık unlucky oldu ya.
Hocam okey.
Top gidiyor.
Ben buradan yine aynı flashlarımı attım. Beni yaktı. Kendime flash pick atacağım. Hazırım.
At flash'ını, ben de pikleyeceğim topla.
Flash pick attım kendime. Görmedim.
Gibi.
Beni dinkledi kanka.
Öldürdüm.
Hele. Beni direkt dinkledi amına koyayım. Kaç vurdum ben ona?
O demek ki Prefire'ını yemişsin sen onun ya. Ananı sikim bombayı kıramadım.
26 yemişim, 79 yemiş. 79 vurmuş, 26 yemiş.
Ay, şey de olabilir. Hmm.
HS attı ya.
Prefire.
Duvardan HS attı.
Hmm. Taranmıştır amına koyayım, mermiye kafa atmışındır.
Attım bir tane flash adamlara. Üstten attım bir tane de. Belki bu kör eder herkesi.
Bir tanesi elektrik. Yarı can galiba.
Önüne bakıyorum. Önünde.
Okey, biri öldü.
Ay pardon.
Aa, sıkıntı yok, sıkıntı yok. XANTARES koyarım dedim de yemedi.
Bak şimdi izle. Lan dur, takılıyorum. Kanka abi oyunumda bir şey var amına koyayım. A'ya basıyorum şey alıyor, plant alıyor. Exec Atilla.
Eksik Atilla.
Benim exec mi bozuldu amına koyayım? A'ya bastım, kendi şey bombaya aldı otomatik kendi elini. Ya, vuramadım.
City'ye smoke attım bir tane.
Flash gelecek herhalde buraya.
Yavaş oynasana. High B'ye gidiyorum.
Bekliyorum ben buradan. IV'den gene sıkıyor adam oraya bana. İki tane net geldi bana. Vuramadım. Dümdüz pushlamış shift'le.
Bizim ananın amıymış.
Aa, ilk yarı açılamadım bir türlü ya. İstediğim aim fight'ı ne alabildim amına koyayım, ne düzgün oynayabildim.
Amcık Amerika'da da oturmuyor. Ping'i nasıl alıyoruz bu çocuğu? Rus. Adam normal de oynuyor.
Ne yapayım, bir deagle alayım bari, deneyeyim adama.
Garip.
Connector'ı kapatmıyor. Bunlar artık alıştı. Adama prefire deneyelim şuradan. Öldü. Helal.
Diğer şey de alamıyor bunlar. Prefire atmazsa eğer. Aim fight'ta.
Hep aynı yerden peekliyordu. Ben de gittim bir tane vurdum kafasına amına koyayım.
Ya aynısını yapacak.
Yine aynısını yaparsa gene S yer.
Hop gidiyorum.
Okey. Ben gene aim tutacağım o adama. Pushluyor pushluyor. Yanlış duymadıysam.
He. İnşallah benim sesim değildir o.
Senin değilmiş, pushlamış. Bir tane daha flash attım önüme.
Diğeri nerede?
Sen var mısın zaten?
Connector connector.
Gördüm gördüm sağda.
Helal.
O ilk yarı açılamadım ya. Amına koyayım, çok garip öldüm. Sürekli aim fight kaybettim.
Nere oynayacaksın?
Hiçbir fikrim yok.
Ben connector koşayım. A main tutayım.
Ki bana Ivy kaldı.
Okey.
Ben Ivy'den açılacağım. Haberin olsun.
Tamam.
Ivy'yi pushlayan yok, haberim olsun.
Main de yok.
Tamam, iki tane push çıkacaklar.
Flash 1. Ananın amıymış elektrik. Nice.
Lan çıkışta be. İstediğimi yapamıyorum kanka. Oyunum bir takılıyor. Garip bir şekilde.
Gördüm. Helal.
Ya hiç helallik gibi oynayamıyorum var ya, bir şey değil mi?
Ben...
Şu hareketi yapacağım, yapamıyorum amına koyayım.
Ha, niye çıkamıyorsun?
Çıkmıyorum ya.
Geri mi atacaksın kendini?
Kendimi geri atıyorum. Info alıp geri atıyorum. Info alıp geri atıyorum ama yapamadım 2'dir 3'tür.
Ah be abi.
Tilt etti amına koyayım. Yapamadım. Neyse, iki tane flash aldım sana, gelirlerse söyle, support diyeceğim.
Okey, bende var iki tane de. Bir tık gecikmeli oyunlar haberin olsun.
Bakıyorum adamın yerine. Adamın yeri yok. Ivy'ye flash attım. Flash pick attım. Ivy'yi görmedim.
Elektriğe ben yapıştım da. Şey main.
Yukarıdan flash attım sana.
Main bir düştü.
Bekliyor bu. Overpick yapmamızı istiyor da yapma kanka. Ben şu hareketi çalışayım ben amına koyayım.
Diğeri önümde önümde, bekle bekle rahat.
Sen oyna kanka. Helal.
Tamam. Götünü kestim.
<laughs> Şu benim gerçi train aktif pull havuzunda yok ki amına koyayım. O hareketi öğrensem ne olur, öğrenmesem ne olur.
E tabi.
Ama yapamayınca da tilt oluyor insan.
Deneye zarar olmaz.
<laughs> Denedim işte ya, sen o kestaneyi çizerken adamı.
Nice.
Yanlış flash attım. Yanlışlıkla adamı öldürdüm.
Diğeri koştu. Keşke bir daha kesseydim amına koyayım. Aynı adam mıydı? Aynı adam. Olurmuş. Silver to Global maç 1 win 1.
Huhu. Başlangıç usta seçkin usta. Usta seçkin gümüş.
Rank verir mi acaba?
Ustam. Ustam Nova atar mısın ustam?
Kanka ben buradan açılıyorum bu arada.
Bir tanesi şey pop. Pop 1.
Bakayım ses kasıyorlar mı kasmıyorlar mı? Açılıyorum ben buradan, haberin olsun. Ben gelene kadar.
Hop. Rank verdin mi? Vermedim.
Hop. Tüh.
Tüh.
Neyse.
Neyse sardı. Adamlar rankı neymiş?
Yoldaş 1. Win 1. Nova. Oho, demek ki Nova'ya atlayacağız. <laughs>
Rank up geliyor amına koyayım. Neyse kapadım.